Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizlere ara ara videolarımda sardunya çiçeklerimi ve diğer çiçeklerimi gösteriyorum. Onlardan bahsediyorum. Ee, neler yaptığımı, neler verdiğimi, e, nasıl bakımlar yaptığımı e, sizlerle paylaşıyorum. Sizler de e, teşekkür ediyorum hepinize. Yorumlarda bana destek oluyorsunuz. E, şimdi yine yorumlarla devam edeceğim ve vereceğim vitamini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle benim gibi sardunya çiçeğini seven çok arkadaşlarım var. Bunu yorumlarda bana yazmışsınız. Ee, şimdi bir tane yorum aldım arkadaşlar. O yorumun üzerine sizlere böyle uygulayarak göstereceğim. Bir arkadaşım yazmış ki e, kendinizin vermediği e, vitamini neden öneriyorsunuz diye. Sanırım benim videolarımı izlemediniz sevgili arkadaşım. Ee, her gün video paylaşıyorum. Her gün de verdiğim vitaminleri sizlere e, gösteriyorum, öneriyorum. E, videolarımı sayfama girip aşağı doğru videolarımı izlerseniz orada ne demek istediğimi anlarsınız. Ve orada da zaten gösteriyorum. E, demiş ki ben çay çöpü veriyorum biliyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim size. Bu çay çöpünü e, tüm çiçeklerime veriyorum. Bu zaten bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Bitki ve çiçeklerde gerçekten doğal gübre etkisi görüyor. Çay çöpü dediğim budur sevgili arkadaşlarım. Çayın üst deminde kalan e, posası. Bu şekilde alıyorum. Hemen uygulayalım. Bazı videolarımda var zaten nasıl e, bu şekilde yaptığım. Bazı videolarımda da e, sadece konuşuyorum, söylüyorum. Çünkü videolarım fazla uzadığı zaman e, bazı arkadaşlarım sitem ediyor çok uzun olmasın diye. O yüzden. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi sardunya çiçeğim ve çay çöpü, neredeyse bir tabak dolusu çay çöpünü çiçeğin iç toprağın üzerine koydum arkadaşlar. İyice bu şekilde yayıyoruz. Bu biliyorsunuz daha önce verdiğim e, evet pas yapsın diye, yani
Pas yapsın. Çok faydalı. Çivi de olur.
evet paslı çivi de olur, teneke de olur. E, demir vitamini versin diye koyduğum kapakta arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu çay posasını, yani çay çöpünü saksıya boca ettim. Bunu tüm çiçeklerime uyguluyorum, uyguluyorum arkadaşlar. Ee, sinek yapmıyor. Tüm çiçeklerimde var. Her e, videomda sizlere çiçeklerimi paylaşıyorum. E, hiçbir şekilde sinek olmuyor. Sizler de gönül rahatlığı ile çay çöpünü bu şekilde yapın. Hani sizlere doğal gübreli Topraktan bahsediyorum.
Açmışları göster.
Onun yerine bunu da kullanabilirsiniz. Toprak ile çay çöpünü karıştırıp bu şekilde e, doğal gübreli toprak gibi vitaminli toprak yapabilirsiniz arkadaşlar. Çiçeklere çok etkili. Gerçekten çiçekleri açtırıyor, coşturuyor, bol yavru verdiriyor. E, köklerini güçlü yapıyor. Yani bitki ve çiçeklerde çok etkili. Mutlaka çay çöpünü kullanın. Bunu on beş günde de bir verebilirsiniz. Ayda bir de verebilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Gördüğünüz gibi.
Böyle açsın diye.
Evet, sizler de verin, böyle çiçekleriniz pıtır pıtır açsın. Beni Azerbaycan'dan izleyen e, sevgili arkadaşlarım, yorumlarınızı okuyorum. Teşekkür ediyorum. E, sizler de benim gibi çiçekleri seviyorsunuz. E, bu çiçekler size gelsin sevgili arkadaşlarım. Şimdi sardunyamı balkona götüreceğim. E, biliyorsunuz balkonda duruyor. E, yaz kış sizler de öyle yapabilirsiniz. E, güneşe de geliyor, gölgeye de geliyor. Bunlar zaten e, balkon çiçeği diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Evet, gördüğünüz gibi çay çöpümüz bu şekilde. E, bunu tüm çiçeklerinize, küpe çiçeği, diğer çiçekler, tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel etkisini göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Bu videom e, çay çöpünü e, gösterir misiniz diyen sevgili arkadaşım. Önce size, sonra tüm arkadaşlarıma gelsin. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Eleştirilerinizi de bekliyorum. Sizleri seviyorum.